Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Orçun. Bugün yine doğadayız. Artık bu kanalda doğa videoları gelmeye devam edecek. Türkiye'nin farklı farklı köşelerinde yaylalara, kimselerin olmadığı yerlere çıkmaya özen gösteriyoruz. Yalova'nın ve Bursa'nın dağları, Kocaeli'nin dağları çok güzel. Coğrafi açıdan da çok güzel. Ağaçları çok güzel. İklimi çok güzel, havası çok güzel. O yüzden genelde buraları tercih ediyoruz. Ee, güzel bir kamp atacağız bu akşam. Ahmet abiyleyim. Çadırlarımızı kuracağız. Yemeğimizi yiyeceğiz. Keyifli, heyecanlı bir akşam geçireceğiz. Gördüğünüz gibi e, pek bir güvenlik önleminin olmadığı bir yerdeyiz. O yüzden her an her şey çıkabilir diye tedarikli de geziyoruz. Hiç belli olmaz böyle yerlerde. O yüzden siz de tedbiri elden bırakmayın. Güzel bir kamp bizi bekliyor bakalım. Ben sizi güzel manzarayla baş başa bırakıyorum. Ahmet abi neredeyiz şu an? Bize anlatmak ister misin?
Şu anda Yalova'nın turistik beldesi Çınarcık'ın Teşvikiye Mahallesi var. Teşvikiye Mahallesi'nin üzerindeki yaylalardayız. Ee, yüksekliğimiz yaklaşık sekiz yüz metre civarı. Burada çok farklı ağaç çeşitleri var. Kayın, gürgen, çam. Daha saymakla bitmez. Samandağlarında çok çeşitleri var çünkü. Burada e, her türlü hayvan popülasyonumuz var. Ayımız var, domuzumuz var, tilkimiz var, çakal, çakalımız var.
O yüzden zaten ya yanımızda baltamızla geziyoruz.
Ya burası güzel bir orman. Samandağ Dağları baştan başına sıra dağlar. Uzun. Armutlu'dan başlıyor. Sakarya, Geyve'ye kadar gidiyor. Güzel. Her türlü kampa uygun lokasyon.
Buraya gelmek isteyenlere ne tavsiye edersin abi? Yanlarına ne getirsinler?
Buraya gelmek isteyenler bir defa öncelikle su muhakkak getirsinler yanlarında. Çünkü burada yüksekte her yerde su yok. Aşağıda Delmece Yaylası'na kadar inmeleri lazım. Onun haricinde e, yani standart kampçının yanında her zaman üşüyebileceği bir poları, bir beresi olması lazım. Çünkü yüksek irtifadayız. Her an e, hava durumu değişebilir, üşüyebilir veyahut da terleyebilir. Yanında yedek ekipman kıyafetlerini unutmasınlar. Onun haricinde mevsime göre kamp ekipmanlarını almaları lazım. Mevsimlik kışlıksa kışlık uyku tulumu, yazlıksa yazlık tulum. Onun haricinde güzel bir çadır, güzel bir mat. Onun haricinde zaten burada atmosfer harika. Ekstra bir şeye gerek yok.
O zaman biz çadırlarımızı kurmaya geçelim.
Evet.
Ee, çadırlarımızı kuracağız. Ardından güzel bir ocak yapacağız. Üzerinde yemeklerimiz pişecek. Videonun geri kalan kısımlarında görüşmek üzere.
Ahmet abiyle günün ilk öğünü için masadaki yerimizi alıyoruz. Biraz enerji toparladıktan sonra obamızı kurmaya başlayacağız. Ahmet abi bulmuşsun yine odunları. Yemeğin ardından çadırımı kurup malzemelerimi yerleştirmeye başlıyorum.
Mikrofon üstünde mi?
Ee, orada montumda. Ardından biraz dinlenerek yapacağım ocak için taş toplama enerjisi depoluyorum. Evet arkadaşlar, kampta akşamı getirdik. Hava karardı hafiften. Böyle bir boşluk var. Ahmet abi ateşimizi yaktı. Bizi hem hayvanlardan koruyacak hem de sıcak tutacak. Hava bayağı soğuk. Şu an yedi sekiz derece olduğunu tahmin ediyorum. Rüzgar türbinlerini görüyorsunuz zaten. Dinlendirici bir etkisi var. Ee, hoş yani, güzel. Karnımızı da doyurduk. Bakalım şimdi ateşin başında oturacağız. Sohbet, muhabbet. Ee, gelişmeleri yine ilerleyen dakikalarda sizlerle paylaşırız. Burası gerçekten çok güzel. Kimse yok. Kimsenin olmaması büyük bir artı. Çünkü ıı, doğada kaldığınız zaman insan ağaç sesleri duymalı, çocuk sesleri değil. O yüzden şu an çok keyifliyiz.
Hatta doğanın bu eşsiz sesini biz bozuyoruz konuşarak. O yüzden biraz susalım. Görüntü konuşsun. Evet, bir kampın daha sonuna geldik. Bugün ikinci gündeyiz. Birazdan döneceğiz. Kahvaltımızı yaptık. Gece soğuk geçti. Çok ıslandık. Çadırlarımızın üzerine çiğ yağdı çok fazla. Sabah uyandığımda çadırın içine kadar su vardı. Şu an güneşli ve sıcak. Anormal bir şekilde. Aslında bu mevsimde soğuk olması lazım ama çok sıcak. Yaz gibi adeta. Bakalım bir sonraki kampta tekrardan görüşmek üzere. Biraz yorgunuz. Dinlendikten sonra bakalım önümüzdeki haftalarda nerelerde olacağız.